Dino ile Mino'nun Dostluk Serüveni. Gerçek dostluk. Ormanın üzerinden parlayan güneş yeni bir günü müjdeliyordu. Dino ve Mino sabahı neşeyle karşıladılar. Önce kahvaltı yaptılar, sonra oyun oynamak için ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Yol boyunca kuşların cıvıltısı, çiçeklerin mis kokusu onlara eşlik ediyordu. İkisi de çok mutluydu. Çünkü artık yalnız değillerdi. Birbirlerine sahiptiler. Ama o gün onları sınayacak bir olay yaşandı. Ormanın ortasında kocaman bir dere akıyordu. Yağmurlardan sonra su çok yükselmişti. Normalde küçük bir atlayışla geçilen dere şimdi gürül gürül akıyordu. Karşı kıyıda ise çok merak ettikleri rengarenk çiçeklerle dolu bir alan vardı. Mino zıplayarak "Oraya geçmek istiyorum, Dino," dedi. Dino biraz düşündü. "Suyun akışı çok hızlı. Sen küçüksün, düşersen sürüklenirsin," dedi. Ama Mino inatçıydı. Derenin kenarına yaklaştı. Tam atlayacakken ayağa kaydı ve kendini suyun içinde buldu. Küçük bedeni hızla akıntıya kapıldı. Dino hiç düşünmeden dereye atladı. Güçlü kollarıyla kürek çeker gibi yüzerek Mino'ya doğru ilerledi. Mino çırpınıyor, korkuyla "Dino" diye sesleniyordu. Dino var gücüyle suyu yararak Mino'ya ulaştı. Onu sırtına aldı ve bütün kuvvetini kullanarak kıyıya çıkardı. İkisi de nefes nefeseydi. Mino gözleri dolu dolu Dino'ya sarıldı. "Beni kurtardın Dino, eğer sen olmasaydın," dedi. Dino gülümseyerek başını salladı. "Dostluk böyle günlerde belli olur. Mino, biz artık sadece arkadaş değil, kardeş gibiyiz." O sırada diğer hayvanlar da yanlarına geldi. Hepsi Dino'nun cesaretini, Mino'nunsa güvenini gördü. Ormanda herkes onların dostluğunu konuşmaya başladı. Çünkü Dino'nun gücüyle Mino'nun cesareti birleştiğinde hiçbir şey onları ayıramazdı. Gün batarken ikisi çimenlerin üzerine uzandı. Gökyüzünde yıldızlar parlıyordu. Mino, Dino'nun elini tuttu ve fısıldadı. "Biliyor musun Dino, paylaşmak güzel, oyun oynamak da güzel. Ama en güzeli yanında hep güvenebileceğin bir dostunun olması." Dino kocaman gülümsemesiyle, "Evet Mino, gerçek dostluk işte budur," dedi. Ve böylece Dino ile Mino'nun dostluk serüveni ormanın en değerli hikayelerinden biri haline geldi. Çünkü sevgiyle büyüyen dostluk en güçlü bağdır.